Cümleten hayırlı sabahlar.
Amin.
Bir yanımda annem, bir yanımda nenem. Şimdi biz her yerde anlatıyoruz ama bir de bakalım annemin ağzından, nenemin ağzından duyun. Nenem, sen kaç senedir gelinle birlikte aynı evde yaşıyorsun?
Yaşı bilmiyorum ki günü bilmem. Yaşıyoruz ama
33 seneden.
33 seneden beri yaşıyormuşuz. Bir adam.
Evet.
E, gün bilmiyorum, okumayı bilmiyorum.
33 senedir annemle nenem gelin yani gelin kaynana bir arada.
Nenem bir arada. Ben kızartırdım bir soğudan kızartmayı hep parmağı yerdik. Ayrı gayrı yok.
Değil mi nene?
Evet.
Şimdiki nene gelinler kaynanadan kaçıyor.
Ya kaçıyor, iş bu girecek diye kaçıyorum ha.
Değil mi nene?
Tabii.
Ama nene bereket kaynanayla yaşamakta.
Bereket olmaz.
Evet.
Nenem dedi gelinden çok memnunum dedi. Bu lafı duydu annem de hemen elini öptü. Çok önemli.
Evet. Evet.
Anne anlat bir hikayeni.
Burada yemek yiyorduk nenenle ikimiz. Tabii tartışıyoruz ikimizin arasında. Ondan sonra ben kendi evime çıkıyorum. Hemen nenen çomakla vuruyordu. Hadi gel yemek yiyelim. Ondan sonra yine kavga ederiz diye.
Değil mi?
Hemen barışı veriyorduk.
Ay ya.
Yani
Merhamet değil mi nene? Merhamet. Merhamet nene.
o bizim başımızın tacı, evimizin direği. O olmadan olmaz. Onun dualarıyla her şey oldu. Babam da dua etti. Dedi ki kızım tuttuğun altın olsun dedi. Gerçekten de oldu. Ee, şimdi anam da dua ediyor. Ee, Biz kayınvalide demeyiz, ana deriz. Sürekli ana demişimdir ben. 17 yıl anamın evinde durdum ama 33 yıldan beri buradayım. Hmm, Yani acı tatlı günlerimiz geçti. Tabii o pişirdi, ben yedim. Ben pişirdim, o yedi. Bağırıştık, çağrıştık ama el diline düşmedik.
Bir saat bile küstürmeyiz değil mi nene?
Asla.
Yarım saat bile küstürmeyiz.
Yarım saat değil 10 dakika.
Hemen 10 dakika bile küstürmeyiz gerçekten.
Asla.
Böyle öğrettiler.
O da bensiz yapamaz, ben de onsuz yapamam.
Deme gelin kaynana birbirlerine çok düşkünler. Nene bir söyle bak buradan bir sürü izleyecekler. Kaynanadan kaçıyor gelinler. Sen
Bunlar zor geliyor, şimdi onlar kaçıyor.
değil mi?
Aynen ne yapıyor? Istırıyor mu, tepiyor mu?
Değil mi? Kaynanadan korkuyorlar.
Ee, korkma.
Sen söyle nene. Allah neneciğim.
Ah yavrum ah.
Gelinden memnun musun nene?
Memnunum, memnunum.
Allah razı olsun bir de.
Tuttuğu toprak altın olsun herkesin.
Görüyorsun değil mi anne?
Evet.